Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve bugün Cuma, yirmi iki Ağustos Cuma. Ee, bu hafta çok güzel ürünler geldi. Kırtasiye ürünleri. Bu hafta böyle okula dönüş başladı ve BİM Market kırtasiye ürünleri getirdi. Ben de sizler için görmüşken çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğenerek ve severek izlersiniz. Bu arada bana destek olmak için kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sonuna kadar da izlerseniz çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Hadi bakalım bu hafta BİM Market ne gibi okula dönüş kırtasiye ürünleri getirdi, hep beraber görelim. Şöyle lisanslı e, resim defteri otuz yapraktan oluşuyor. Fiyatı on beş lira. A dört dikişli defter çizgili kare kırk yaprak yirmi lira. Oyun hamuru dörtlü bir şekilde fiyatı kırk dört lira.
Abla terlik var mı? Nerede o bizim çalışan?
Not defterleri on iki lira elli kuruş. on iki lira elli kuruş, farklı desenleri de var. Abaküsler altmış dokuz lira. Yaldızlı simli bant seti yirmi dokuz lira. yüz on iki sayfa defter. Şunlar otuz dokuz lira. Lisanslı resim defteri, bunlar da yine otuz yaprak on beş lira. Bunlar yine aynı şekilde. Dikişli not defteri A altı olarak geçiyor. Arkadaşlar sizlere böyle fiyatlarıyla söylüyorum. Bana destek olmayı unutmayın. Okula dönüş başladı. BİM kırtasiye ürünleri getirmiş. A beş dikişli defter çizgili. Bunlar böyle kareli çizgili. Fiyatları on iki lira elli kuruş. Şöyle altmış yaprak çizgili ve kareli.
Lisanslı yine böyle resim defterleri. Çoğunlukla böyle de resim defterleri gelmiş. on beş lira. A beş e, kılavuz çizgili güzel yazı defteri. Bunlar da şöyle hemen göstereyim bir tanesini sizlere. on üç lira elli kuruş. Sıvı yapıştırıcı elli milim. Study markasının fiyatı ise dokuz lira. A altı spiralli not defterleri doksan altı yaprak olarak geçiyor. on beş lira. Sözlük çeşitleri, Türkçe sözlük, yazım kılavuzu bu şekilde. Atasözleri ve deyimler sözlüğü. Bunlar da e, yetmiş dokuz lira. Figürlü masaüstü kalemlik. Farklı farklı böyle çeşitleri. elli yedi lira elli kuruş. A dört dikişli defter. Kareli defter olarak geçiyor. kırk yaprak. Çok güzel desenleri var. Bu şekilde. yirmi lira. A altı spiralli not defteri kareli. on beş lira bunlar da yine. on üç bölmeli evrak dosyası. Farklı farklı renkleri var. Moru, sarısı, yeşili, turuncusu. Bu şekilde. altmış dokuz lira bunlar da. Şeffaf rulo kaplama kağıdı olarak geçiyor. Farklı renkleri de var. Bunlar da böyle mavisi, sarısı, kırmızısı, bir de şeffafı var. Bunlar da yedi lira.
A dört spiralli blok not çizgili olarak geçiyor. Böyle açılmış, şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatları ise yetmiş üç lira. Masaüstü metal kalemlik. Farklı farklı renkleri de var. Şöyle. Pembesi, laciverti, mavisi, moru. yirmi bir lira elli kuruş. Renkli fotokopi kağıdı var. Yüzlü, yüz adet varmış içerisinde. Şöyle. Fiyatı ise otuz dokuz lira. Sulu boya on iki renkten oluşuyor. Sulu markasının yirmi, yirmi lira fiyatı. Yine burada böyle defterler var. A beş evet, dikişli defter çizgili. on iki lira elli kuruş. Bunlar da altmış yaprak A beş dikişli. Burada ise yine farklı defterler var. Bunlar da böyle kareli olarak geçiyor. Alttakiler on lira.
بعشرين اثناش بعشرين
Şurada ise yine böyle şöyle sert kapaklı defterler var. Spiralli defterler elli dokuz lira.
تشتري؟
Yine şu şekilde defterler.
سبعة ليرة؟ يعني هذا بسبعة ونص؟
Bunlar da böyle elli dokuz lira.
Oha. Oha. Al onu al. Abi bir tane yeter sana.
Bunlar da ise yüz on yapraklı. Bir de şöyle var. yirmi lira kırk yaprak. Burada da şöyle bakın. yüz on yapraklı, şöyle spiralli, sert kapaklı, kareli. Şöyle defterler elli dokuz lira. Tekli, simli, fosforlu kalem. Böyle sarısı, pembesi, farklı farklı renkleri var. yirmi lira bunlar da. Tane fiyatı yirmi lira. Hazneli kalem tıraş. Fiyatları ise yirmi beş lira. Figürlü kalem tıraşlardan da var.
on dokuz lira fiyatı. Versatil kalemler. Şunlar da bu şekilde. otuz dokuz lira. Tekli kurşun kalemler. Çok güzeller bakın. altmış dokuz lira.
شوف لك هذا هذا عجبني والله.
Manyetik kapaklı yapışkan notluk set.
بس هذا مش تجليد، لا ما تجليد. ارجع الأرنب ولا هذا السادة؟
yüz yirmi dokuz lira.
بس على فكرة أنا في مدرستي ما بيمشي الحال هدول ملونات هلا.
Studi markasının şeffaf yapışkan not kağıdı
حتى في ال هناك أنا معي واحد، وهذا معي واحد.
yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle bir de yapışkan not kağıdı setleri.
ستة وتسعين،
Şu şekilde hemen göstereyim. yirmi beş lira. Şunlar yirmi lira.
اثنين وعشرين.
Şu yapışkanlı not kağıtları.
أصغر من عندي
Figürlü yapışkan not kağıdı var. yirmi lira bunlar da. Yapışkanlı not kağıtları yine. Dolu dolu yapışkanlı not kağıtları gelmiş. Farklı farklı. yirmi lira. yirmi beş lira bunlar da. Mini boya kalemi on ikili. Üstünde de şöyle kalem tıraşlı. doksan dokuz lira. Figürlü eğlenceli şerit e, silici. Farklı farklı böyle
هذا خمسة عشر
renkleri var. on dokuz lira elli kuruş. Flütler de gelmiş. Study markasının fiyatları otuz yedi lira elli kuruş.
هذا مش قد هذا اثنين وعشرين ورقة.
Fosforlu kalemler var. Diamond kesim fosforlu kalem olarak geçiyor. yüz on dokuz lira. Kalem kutusu
هذا مواد
yüz doksan dokuz lira. Simli fosforlu kalem. Şöyle sekizli bir şekilde yüz on dokuz lira. sıfır yedi uçlar var. kırk dokuz lira bunlardan. Geçmeli silgi kalem seti şöyle. kırk dokuz lira bunun fiyatı. Versatil kalem seti altmış dokuz lira. Playdoy markasının tüp kuru boya var. yüz dokuz lira. Öğrenci makası. Farklı farklı böyle renkleri var. Her renkten var. on üç lira elli kuruş bunlardan. Diamond kesim fosforlu kalem. Dörtlü bir şekilde. yüz on dokuz lira. Lisanslı defterler. Şöyle karton kapak lisanslı defter olarak geçiyor. kırk yaprak. Bunlar da yirmi beş lira. Keçeli kalem on ikili. Playdoy markasının yüz dokuz lira. Stüdyo markasının şöyle renkli simli jel kalemlerinden var. kırk lira. Eğlenceli tükenmez kalem var. Şöyle göstereyim. kırk dokuz lira. Parlak kalem kutusu var. Şöyle altmış dokuz lira. Şöyle kurşun kalemler. Renkleri çok güzel. kırk beş lira bunlar da dörtlü bir şekilde. Beslenme kutuları bu şekilde. Hemen bakalım. Bakın şöyle bölmeli. Fiyatları ise otuz yedi lira elli kuruş. Şöyle göstereyim.
Burada ise şöyle mataralar var. Burada da şöyle mantar panolar var. otuza kırk olarak geçiyor. Ee, elli dokuz lira fiyatı. Şöyle mataralar yüz kırk dokuz lira. Çelik matara olarak geçiyor şunlar. yüz kırk dokuz liraymış arkadaşlar. Bakın şu şekilde olan da var. yüz kırk dokuz lira bunlar da. Burada da yüz dokuz liraya mataralar var.
ثمانية تسعة
Farklı farklı böyle. yüz dokuz lira bunlar da. Şurada ise yine bölmeli beslenme kutusu var. yetmiş dokuz lira bunlar da. Şu şekilde. Farklı desenleri de var tabii ki. Şöyle olan da var. Metal, e, metalik simli e, sulu boyalardan var. kırk dokuz lira bunlar. Sulu boyalar seksen dokuz lira. on iki renkten oluşuyor. Mercanlı kurşun kalem. Studi markasının otuz altı lira yetmiş beş kuruş. Şöyle bir de kırmızı kalemlerden var. Bunlar da yirmi üç lira. Renkli silgili kurşun kalem. Şöyle otuz beş lira. Resim kalemi dörtlü bir şekilde yirmi dokuz lira. Play-Doh markasının oyun hamuru seksen dokuz lira. Renkli klips şöyle Şu şekilde Stil markasının renkli ataçlar. Bu şekilde. Farklı farklı çeşitleri var.
Al. Karıştırma aldıklarını karıştırma karıştırma.
elli dokuz lira. Play-Doh markasının pastel boyalarından var. on iki ile seksen dokuz lira. Stili markasının parmak boyası var.
Bak. Hepsi değişik bak.
Altılı bir şekilde otuz dokuz lira.
Yani bak bunu.
Masaüstü organizer kalemlik.
Bir beyaz bak.
Şöyle. Bu şekilde böyle bir kalemlik.
Al.
Fiyatı ise evet, yüz kırk dokuz lira.
Altı altı. Altı. Ay,
Koruma kapaklı öğrenci makası.
bir tane.
otuz dört lira elli kuruş bu da. Farklı renk seçenekleri de var tabii ki. Bakın şöyle bir morunu da göstereyim.
Aldın sen bir tane. Şunu aldın zaten Hira. Ne aldın?
A dört spiralli bloknot kareli olarak geçiyor.
Neyse.
Şu şekilde.
Hira ondan da gördüm.
Hayır, bundan değil de anne, biz bundan hiç almadık.
yetmiş üç lira bunun fiyatı.
Değil mi? Olmadı böyle yerde değil.
Evet.
Eğlenceli kapaklı defterler.
Aslan mı?
Çok güzel de görünüyor bunlar.
Almak istemiyorum.
yüz altmış dokuz lira.
Burada kalpli olarak en güzeli bu bir lira. Başka bir
Şöyle olan da var.
en güzeli.
yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var bunların da.
Bu en güzeli bir lira.
Yani.
Pirit var.
Bir tane al Hira.
Yapıştırıcı, stick yapıştırıcı. seksen dokuz lira. Lastikli defter kareli.
Hmm, burası başladı.
Bunlar da kırk lira.
Ay.
Şu şekilde seksen yapraktan oluşuyor.
Olurum daha iyi.
Bir de şöyle çizgili olanlardan var. Bunlar da yine seksen yapraktan oluşuyor ve kırk lira.
Bu var.
Çevirmeli pastel boyalar.
Bu var böylesi.
Studi markasının yine elli yedi lira elli kuruş.
Elindeki üçlü. Ama bugün bir tane kalem. O kalem, üçlü kalem.
Şekilli ata, e, ataşlar var.
Yine daha güzel.
Şöyle farklı farklı şekilleri var sanırım. Şu şekilde. Şöyle.
Gel anne seçin.
Eğlenceli sticker çeşitleri.
Böyle şey. Anne
Hayır,
İnsanın sonuçta farkı. Ha.
otuz dokuz lira bunlardan.
Bu ne?
Tahta kalemi ikili. elli dokuz lira bunlardan.
Kesin. Kesin sosyallik yani.
Mataralar var. beş yüz otuz milim. seksen dokuz lira.
Aa, hadi. Demek istedim.
Alüminyum okul matarası var. Bunlar da çok güzelmiş.
Çekmiyor, gösteriyor.
yüz otuz dokuz lira.
Evet.
Bu daha önemli. Beyaz çünkü.
Çok Ay, bakar mısın ne olduğuna altı açılacak.
Mataralar var yine beş yüz milim. Ee, bunların da fiyatları yüz doksan dokuz lira.
Kalemlik şunu yüz elli lira.
Şöyle bakın.
Kalemlik kromini.
Arkadaşlar sizler için BİM'e gelen kırtasiye ürünlerini çektim. İnşallah beğenerek ve severek izlersiniz. Bu birinci bölümde, ikinci bölümü de gelecek. Bilginiz olsun. Çünkü dolu dolu kırtasiye ürünleri geldi. Bir videoya sığmadığı için ikinci bölümde sizler için çekeceğim. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.